Demek bu? Beni işimden mi attırdın? Neden? Ne yaptım ki ben? Beni ne için cezalandırıyorsun? Oysa fikrim değişmeye başlamıştı. Artık o kadar kötü biri olmadığını düşünmeye başlamıştım. Nereye götürüyorsun beni? Bıraksana kolumu. Senden soruma cevap vermeni istiyorum. Söyle bana, beni işten attırmanın sebebi ne? Madem beni işten attırmak istiyordun, en azından cesur olup bunu yüzüme söyleyebilirdin. Bu mektupla yapacak kadar alçalmazdın. Ama madem beni buraya sürükledin, söyle o zaman bunu niçin yaptın?
O bir hataydı. Şimdi git işini yap.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ne demek bu şimdi? Kimin hatası?
Benim bir toplantıya girmem gerek.
Mutlu oldun mu? Hadi işine dön hemen.
Evet, merak edecek bir şey yok.
Sen karışma, yürü.
Tamam, hadi. Hadi.
Anlat bakalım. Her şey yolunda mı?
Benim için her şey yolunda. Neticede ben de bu aileden biriyim artık. Fakat siz bu kadar üzgünken ben nasıl mutlu olabilirim ki?
Hayır, hayır. Beni üzen bir şey yok.
Ashta yüzünden endişeleriniz var. Ama siz lütfen üzülmeyin. Çünkü onu Shlok'un hayatından çıkaracak bir yol biliyorum ben. O kızı ilk gördüğüm gün gerçek amacının ne olduğunu hemen anlamıştım. Shlok'un kontrolünü ele almaya çalışıyor. Ama ne yaparsa yapsın başarılı olamayacak. Çünkü onun her planını bozacak karşı bir planım var benim.
Bana ne demeye çalışıyorsun? Daha açık söyleyebilir misin?
Anne, sen Ashta'nın Shlok'un yanında olmasından hoşlanmıyorsun değil mi? Onun Shlok'un bizzat kendisini uzaklaştırdığını düşün.
Hiçbir şey anlamadım. Önce beni işten attırdı, sonra hata olduğunu söyledi. Bunu Shlok Bey'le mutlaka konuşmam gerek. Ne olduğunu öğrenmem gerek.
İç mimarın hazırladığı plan nerede? Hala elime ulaşmadı.
Ben dosyayı odanıza getiririm efendim.
Hayır, gerek yok.
Sizinle konuşmalıyım.
Bugün mümkün olmadığını söyledim. Mangeş dinle. Bugün itibariyle günlük raporu almama gerek yok. Kutlama ile ilgili ufak detaylarla sen ilgilen lütfen. Özellikle de yeni elemanın hazırladığı raporlarla.
Tamam, sorun değil.
Bu böyle olmayacak. Shlok Bey'le mutlaka konuşmam gerek.
Mangala? Shlok Bey'in bunu imzalaması lazım. Yoksa işleme devam edemeyiz.
Aa, ben imzalatırım efendim.
Dur Ashta. Ashta bekle.
Suresh, telaş yapma. Acelemiz yok. Sen bütçeyi çıkar. Hemen hazır edebilir misin? Bir müşteriye gitmemiz lazım.
Ama efendim?
Efendim, bu dosyayı imzalamanız gerek.
Çok meşgulüm. Çalışırken rahatsız edilmekten hoşlanmam.
Sizi rahatsız etmiyorum efendim. Bu önemli bir dosya ve onaylamanız gerek.
Bugün bakacak vaktim yok. E-postayla yollarsın, akşam bir ara bakarım.
İçeri girdiğimde acelemiz yok diyordu. Ama beni görünce fikir değiştirdi. Efendim, sizinle konuşmak istiyorum.
Sana meşgul olduğumu söyledim. Hadi Suresh. Sen arabayı getir, hemen gidelim.
Baş üstüne.
Efendim, beni dinler misiniz lütfen? Shlok Bey! Nereye gitmiş olabilir?
Ben seninle konuşmam gerektiğini söylüyorum, sen başından savuyorsun. Bakın burada oyun oynamıyorum ben. Düne kadar en ufak bir şey yoktu. Ne oldu böyle birdenbire? Ne yaptım ben? Benden kaçmanı gerektiren şey ne? Söyle bana, bilmek...
चुपके से आहिस्ता हो रहा हूँ लापता, उलझा सवालों में अब तेरे ही ख्यालों में। कैसी ये चाहत है, रोके ये ना रुके, एक पल ना राहत है, धड़कन गवा चुके। इस प्यार को क्या नाम दूं, खोए हैं कुछ अल्फाज क्यों, इस प्यार को क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, इस प्यार को क्या नाम दूं, इस मर्ज को कैसे सहूं, इस प्यार को क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं।
Ne yapıyorsunuz?
Başka seçeneğim var mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.